Geliyor. TIPDİL nedir? TIPDİL'e nasıl hazırlanalım? TUSDATA videoları yeterli olur mu? Hangi seviye İngilizce dili yeterli bunun için? Selam arkadaşlar, ben Zehra, yani Demetsi. Bugün sizlerle TIPDİL hakkında konuşacağım. Çünkü bana çok fazla soru geliyor. TIPDİL nedir? TIPDİL'e nasıl hazırlanalım? TUSDATA videoları yeterli olur mu? Hangi seviye İngilizce dili yeterli bunun için? Vesaire diye bir sorular geliyordu bana. Ben de video çekmek istedim çünkü çok istendi. Ben hem kendi bildiklerimden, kendi araştırdıklarımdan, hem etrafımdaki arkadaşlarımın tecrübelerinden size bir yol haritası çizmeye çalıştım. Eğer TIPDİL'e hazırlanıyorsanız veya YÖKDİL'den farkı ne onu bilmek istiyorsanız bu video tam sizin kafanızdaki soruları netleştirecek bir video. Sonuna kadar izleyin. TIPDİL nedir? Öncelikle TIPDİL, YÖKDİL'le neredeyse birebir aynı bir sınav. Sadece isminden de belli olduğu gibi TIPDİL sadece tıbbi terimleri içeren bir sınavdır. YÖKDİL ise sadece tıbbi terimleri içermez. Her türlü terim içerir. Her ikisi de 150 dakika olan bir sınav. 80 sorudan ibaret oluyor ve başarılılık barajı 50'yi geçmek. Yanlış bilmiyorsam Ankara Üniversitesi tarafından yapılıyor. Yılda 2 kere oluyor. Bazen Şubat, bazen Ağustos, Eylül veya Temmuz aylarında oluyor. Bu her yıl değişebiliyor ve sınav sonucunuz 5 yıl kadar geçerli oluyor. Yani bu Şubat verdiğiniz sınavı önünüzdeki 5 yıl boyunca TUS, DUS veya herhangi bir kariyer yolunda kullanabiliyorsunuz. Sınavda ne çıkıyor? Gelelim sınavda çıkanlara. Sınavda 20-25 soru arası kelime ve grammar bazlı sorular oluyor. 10-11 soru ise cümle tamamlama şeklinde veya boşlukları doldurma şeklinde oluyor. 14-15 soru çeviri şeklinde, ya Türkçeden İngilizceye ya da İngilizceden Türkçeye çeviri şeklinde oluyor. Yanlış bilmiyorsam 20 soru da paragraf şeklinde oluyor. Geri kalan sorularsa paragrafı tamamlama, anlam bütünlüğünü koruma, yanlışı bulma şeklinde, cümle bütünlüğü bozan kelimeler şeklinde sorular oluyor. Yani temel olarak İngilizce'de bildiğimiz her şeyi soruyorlar. Sadece TIPDİL'de bu tıbbi cümleler üzerinden geçiyor, tıbbi terimler üzerinden geçiyor. Gelelim en çok sorulan soruya. Kaynaklar nereden çalışalım? İlk önce size bunu söylemem gerekiyor. Eğer yeterli bir dil bilginiz varsa onun üzerinde soru çalışarak, deneme çözerek, biraz okuduklarınızı yani bildiklerinizi dil bilgisinden tekrarlayarak bu sınavı geçebileceğiniz rahatlıkta bir sınav. Yani bu sınav diğer dil sınavları gibi, IELTS veya diğer dil sınavları gibi zor bir sınav değil. Ve en çok sorulan soru da TUSDATA'da olan TIPDİL videoları yeterli mi?
Evet, temel için, grammar için, kelime bazı için bu videolar yeterli veya diğer dershanelerinde videoları yeterli. Ama herhangi bir dershaneden dinleseniz bile, ister tusdata ister diğer dershanelerden, önemli olan sizin ne kadar soru çözdüğünüz, çıkmış tıp dil, YÖKDİL sorularını çözüp çözmediğiniz, kelime bazanız. Yani tam olarak siz ne kadar kelime biliyorsunuz, kelime havuzunuzda ne kadar bildiğiniz bir kelime var, onlar daha önemli. Tabii grammar bilmek de önemli ama %20 sınav çeviri üzerinden olduğu için kelimeler ve çeviriler çok önemlidir. Eğer hiç dil bilginiz yoksa 6 ay ve daha uzun süre çalışmanızı öneririm. Eğer dil bilginiz orta bir seviye ise, az orta bir seviye ise o zaman 6 ayla 3 ay arası, 2 ay arası çalışabilirsiniz. Eğer kendinize güvenecek kadar bir İngilizceniz varsa, iyi seviyede bir İngilizceniz varsa maksimum 2 ay çalışarak bu sınavda yeterli, hatta iyi denecek kadar puan elde edebilirsiniz. Ama burada kritik nokta süre değil, süreklilik. Yani sizin her gün ne kadar soru çözdüğünüz, ne kadar kelime öğrendiğiniz, ne kadar çeviri yaptığınız, gramerden ne kadar bilginiz olduğu daha önemli. Yani 2 ay günde 1 saat çalışmakla 6 ay boyunca günde sadece 5-10 dakika bakmak arasında çok bir fazla fark yoktur. Yani eğer 2 ay düzenli bir şekilde günde 1-2 saat çalışırsanız ve orta seviye bir İngilizceniz varsa geçebileceğiniz bir sınav. Çalışma taktiklerine gelince, benim önerim şu şekilde. Çalışma sürenizi İngilizce dil bilginize göre, yani dil seviyenize göre bölün. Mesela dediğim gibi hiç İngilizce bilginiz yoksa o zaman 6 ay ve üzeri çalışmanız gerekiyor. Siz kendi seviyenize göre bu süreyi ayarlayın. Ve bu süreyi 3 şekle bölün. Yani 3 kısma bölün. Birinci kısım, ikinci kısım ve üçüncü kısım şeklinde. Birinci kısımda sadece grammar'a, temele, yani temel İngilizceye yönlendirin kendinizi. Burada TUSDATA'nın videoları olabilir, diğer dershanelerin videoları olabilir ki ben tusdata dershanesinin kursiyeri olduğum için TUSDATA'yı öneriyorum. Bunları izleyebilirsiniz ve kendinize bir defter ayırmanızı öneririm. O defterde her gün 10 tane, 20 tane kelime yazmanızı, çeviri yazmanızı ve bunları ezberlemenizi tavsiye ederim. İkinci kısımdaysa artık çıkmış tıp dil sorularını, YÖKDİL sorularını, denemeleri çözmenizi tavsiye ederim. Hatta bu dönemde denemeler değil de sadece çıkmış sorular ve çözülecek testleri, dershanelerin verdiği veya kendinizin elde ettiğiniz testleri çözmenizi tavsiye ederim.
Üçüncü kısımda ise sadece deneme bazlı zaman tutarak mesela 150 dakika 80 soru şeklinde öyle zaman tutarak kendinizi alıştırarak çalışmanızı öneririm. Hem zamanınızı ayarlamayı öğrenirsiniz, hem sınav psikolojisine hazır olursunuz, hem de ne kadar çok soru çözerseniz o kadar alışkanlık olur, o kadar daha rahat olursunuz. Çünkü dil bilgisini sınavda yazabilmeniz için o soruları pratikte çözmeniz gerekiyor. Özellikle çeviri sorularını hiç küçümsemeyin. Çünkü tıp dil sınavında gerçekten %20-25'lik kısım çeviriden geliyor. Yani direkt cümle çevirisi olmasa bile boşluktaki kelimeyi doldurun diyor. Siz cümlenin çevirisini anlayıp oradaki boşluktaki kelimeyi doldurmaya çalışmalısınız. Benim tavsiyem her gün 5-10 tane sadece kelime değil cümlelerin de çevirisini yapmanız. Sesli okuyun çünkü sesli okumak çok işe yarar, hafızanıza daha iyi oturur. Ek tüyo verecek olursam, paragrafa girmeden önce uzun paragraflarda mutlaka sorunun kökünü okuyun. Sorunun kökünü okuduktan sonra, işaretledikten sonra paragrafı okuduğunuzda sizin için soruyu cevaplamak daha kolay olacak. Ve asla çıkmış soruları çözmeden sınava girmeyin. Çünkü tıp dil sınavında çıkmış sorular çok çıkıyor. Arkadaşlarınızla birlikte çalışmanız dil sınavı için çok iyi olur. Çünkü dil konuşarak gelişen bir şeydir. Ve en önemlisi asla İngilizce seviyem düşük, moralim bozuk diye düşünmeyin. Hiç zor bir sınav değil. IELTS sınavı gibi veya diğer bildiğimiz İngilizce sınavları gibi çok ağır bir sınavlar değil. Bu sadece bizim kariyerimizde gerekli olacak kadar İngilizce bilmemizi sağlayacak bir sınav. Özetle tıp dili gözünüzde asla büyütmeyin. YÖKDİL'e girdiyseniz tıp dil YÖKDİL'den daha kolaydır. Çünkü tıp dil bir terim üzerinde, YÖKDİL ise farklı farklı terimleri içeren bir sınav. Medikal terminolojiye dikkat etmenizi öneririm. Medikal kitaplardan, web sitelerinden, internet sayfalarından medikal terimleri öğrenmeniz sizin için çok iyi olur. Tusdata videoları çok iyi temel atıyor, çok iyi gramer ve çeviriler öğretiyor. Bu videolara bakmanız sizin için çok iyi olur ama yine diyorum soru çözmeyi, deneme çözmeyi asla bırakmayın. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım size faydalı olmuştur. Ve merak etmeyin, bir sonraki videoda da STS'ye nasıl çalışırım, nasıl hazırlanılır, STS'ye hangi taktiklerle, hangi sıralamayla, hangi süre okudum vesaire bunlarla ilgili bir video çekeceğim ve hepsini detaylı anlatacağım. O yüzden abone olmayı, beğenmeyi ve videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.